Herkese selamlar. Python eğitim setimizin iki yüz otuz beşinci dersiyle birlikteyiz. Bu ders, bu derste de sizlerle birlikte yine PyQt beş kütüphanesiyle, yani görsel programlamayla devam edeceğiz. Hemen Qt Designer'ımı açıyorum. Şurada formumu oluşturdum. Şurada sol alta geliyorum ve geçen ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Display widgets'ları göreceğiz. Label'ı biliyoruz zaten. Calendar widget'ı size göstermiştim. L C D number'ı göstermiştim. Şimdi Horizontal line'a bakın. Bakın, horizontal line bir çizgi çizmenizi sağlar. Artık nerede bir çizgi çizmek istiyorsanız. Bakın, kontrol R'a basıyorum. Gördüğünüz gibi içe oyuk bir çizgi çiziyor. Güzel. Bu horizontal line. Zaten adı üstünde yatay çizgi demek. Vertical line dikey çizgi demek. Hemen şöyle göstereyim size. Dikey olarak bir yere çizgi bırakmak istediğinizde, ne bileyim mesela örneğin sayfayı ikiye bölüp şurada farklı işlemler, şurada farklı işlemler yapacaksınız ve araya bir dikey çizgi bırakmak istiyorsunuz. Daha güzel görüneceğine inanıyorsunuz. Mesela şöyle bakın, vertical layout ile şurada, hatta vertical layout yapmayalım da form layout yapalım. Bakın şurada farklı bir form ve bir form layout daha alıyorum. Bu da şurada olsun. İşte her iki tarafta da farklı şeyler yapmak istiyor olabilirdiniz. Mesela bakın şurada combo box, ne bileyim şurada line edit, hemen altında bir text edit mesela. Burada mesela bir spin box veya şurada bir label gibi. Gördünüz mü? Böylelikle dikey çizgiyle şu iki formu birbirinden ayırabilirsiniz gibi. Bunlar için kullanılır. Her neyse, şurayı bir kaldırayım. Şimdi text browser'ı göreceğiz. Hemen text browser'ın ne olduğunu bir görelim. Şöyle text browser'ımı ekledim. Hatta isterseniz şöyle sağ tıklayıp daha mantıklı olur. Layout deyip Layout in a Grid seçeneğini tıklıyorum. Böylesi daha mantıklı olacaktır. Şimdi Qtext Browser widget'ı ne işe yarar? H T M L, düz metin, link ve kaydırılabilir içerikleri göstermek için kullanılan bileşendir. Yani bir içerik gösterme işlemi yapıyoruz. Fakat Qtext Edit'te ona çok benziyor değil mi? Qtext Edit'te biz ne yapıyorduk? Bakın şurada Text Edit'te hemen alta indiriyorum. Bakın biz Qtext Edit ile arasındaki fark ne? Bakın yukarıdakine bir şey yazamıyoruz ama alttakine yazabiliyoruz değil mi? Qtext Edit ile biz içeriğine çoklu satır metin girmek istediğimiz zaman girdi işlemlerinde biz kullanıyorduk. Ancak yine Text Edit'e benzemesine rağmen burada sadece burada yazabileceğimiz içerikleri burada göstermek amaçlı kullanıyoruz. Yani girdi yok. Girdiye izin vermiyoruz. Girdinin, yani Text Edit'in girdi alınmayan, sadece okunulabilir halini bize sunuyor. Yani biz sadece burada ekranda bu yazıları göreceğiz. Onu değiştiremeyiz, yazamayız. Ama okuyabiliriz. Sadece okuma işlemi için kullanılıyor. O zaman ben bir buton da ekleyeyim. Daha mantıklı bir işlem yapabilelim. Hemen şöyle butona tıklıyorum. Push butonu aşağıya doğru sürüklüyorum. Geliyorum. Bir şeyler ekleyelim. Bir isim verelim. Siz dilediğiniz ismi verin. Mesela ben şurada B T N load text diyeceğim.
Siz dilediğiniz ismi verebilirsiniz buton için. Butona da çift tıklıyorum ve butona da load text diyelim. Metni yükle anlamına gelsin. Şimdi sağ tıklıyorum. Ben burada change style sheet de yapabilirim aslında veya şuradan gelip font size'ı değiştirebilirim. Bakın buradaki fontlarla oynayabiliyoruz. on iki piksel yapalım. Böylelikle formdaki her yeri on iki pikselle donattım metinleri. Güzel. Daha mantıklı olacaktır. Şimdi file diyorum. Save as diyorum. Masaüstü Python klasörünün içerisinde, U I klasörünün içerisinde geçen derslerde yaptığımız gibi yine widgets diyeceğim. Geçen derstekini değiştirsin mi? Değiştirsin oradaki dosyayı. Ve artık formumu oluşturdum. Artık olay Python'da. Hemen gelelim ve kodlarımızı yazmaya başlayalım. Şimdi aziz dostlar, ne yaptığımızı açıklama zamanı geldi. Diyorum ki butona tıklandığında bağlan. Neye? Şuradaki function'a bağlan. Hemen gelecek o function'da. O function'da bir H T M L içeriği yaz. İşte bir başlık attım. İçerisine style, C S S verdim ve rengini yeşil yaptım. Bir paragraf attım ve şuradaki this is an example of Qtext Browser yazısını yazdım. Bu bir Qtext Browser örneğidir diye İngilizce yazdım. Siz Türkçe yazabilirsiniz. Fakat H T M L'in çalışıp çalışmadığını göstermek için bakın bold içerisine aldım burayı. Yani kalınlaştırdım. Şuranın altını çizdim. Bakın burada alt, altını çizmek için şuradaki etiketleri kullandım H T M L. Bir de italik yapmak için şöyle etiketleri yaptım. Yani bunlar bildiğiniz H T M L etiketleri. H T M L bildiğinizi mecburen varsayacağım. Başka yolu yok yani. Şimdi burada yine bir link attım. Hemen linkin içerisinde dedim ki Qt resmi web sitesi dedim ve w w w nokta q t nokta i o adındaki resmi web sitesine link verdim. Şimdi ben text browser'ıma diyorum ki H T M L olarak ayarla. Bakın my H T M L. Böylelikle buradaki H T M L'i yansıtacak. Hemen bir gözlemleyelim. Bakın load text diyorum. Gördüğünüz gibi bakın yeşil var. Bakın burayı kalınlaştırdı. Bold yaptım. Şuranın altını çizmiştim. Ve şurayı da italik yapmıştım. Ve şu da bir link. Linke tıkladığımda bakın gitmiyor. Ne diyor? No document for H T T P S w w w nokta q t nokta i o. Niye? Çünkü burada arıyor. Dosyayı bulamayınca böyle bir belge yok diyor. Peki bunu nasıl çözeriz? Bunu da şöyle çözeriz. Hemen gelip bir ayarlama yapacağım. Şurada self dot U I text browser kısmını alıyorum. Çünkü burada bir ayarlama yapacağım. Tekrar bunu alacağım. İki tane daha altta yazacağım. Şimdi hızlıca bunun için gerekli olan function'ları oluşturup size kodu anlatayım. Güzel. Dedim ki text Browser burada set open external links'i false yapmam lazım. Benim bu linki tıklanıp tarayıcıda açabilmesi için şurada ilk önce bunu bir false yapmam lazım. Burada bir ayar yaptım. Sonra dedim ki eğer dedim oradaki linke tıklanırsa, yani benim bu text browser'ım içerisindeki bir linke tıklanırsa anchor clicked özelliği connect bağlan neye? Open link adındaki function'a. Open link'ten de U R L'i alacağım. Yani o U R L neyse şuradan direkt benim çekmemi sağlıyor parametre olarak. Sonra Q Desktop Services diyeceğim ve Open U R L function'ıyla o U R L'i göndereceğim. Şimdi kontrol edin. Bakın load text diyorum. Yine geldi. Bakın burada bir linkim var. Tıkladığımda gördüğünüz gibi beni siteye gönderdi. Evet, artık linkim tıklanılabilir hale geldi. Peki ben buraya bir şey eklemek istediğim zaman ne olacak? Şunu yapabilirsiniz. Bakın text browser'a şöyle bakın append function'ı ile veri ekleyebilirsiniz. Mesela ben buraya dilediğim bir veriyi ekleyeyim. H T M L olsun yine. Bakın text browser'ıma bir veri ekle, append ile ekliyorum. Span dedim. Yine bunlar H T M L etiketleri dostlar. İçerisindeki rengi bordoya yakın yaptım ve one more text yazdım. Bir metin daha. Bakalım bir metin daha yazısı gelecek. Tıklıyorum, bakın one more text. Bir metin daha geldi. Gerçekten append ile biz text browser'a veri ekleyebiliyoruz. Peki başka ne var? Bakın set plain text var. Mesela sadece set H T M L yok. Set plain text ne yapıyordu? Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Geçen derslerde işledik. Bu metni H T M L olarak değil de düz bir metin olarak almamızı sağlıyor. Kontrol edin. Load text diyorum. Gördünüz mü? H iki etiketlerini verdi, paragraf etiketini verdi, bold etiketini verdi, italik etiketini verdi ve altı çizili etiketleri olan U etiketini verdi. Bakın linkimi verdi vesaire. Olduğu gibi H T M L'i düz bir metin olarak algılayıp yazdı. Gördünüz mü? Bu da set plain text ile yapılır. Peki bir tane text browser'daki veriyi nasıl alabilirim? Veriyi almak için de şunu yapacağım. Hemen şuradaki text browser'ı çağırıyorum. Mesela şöyle yaz-, yazacaksınız. Bakın print diyeceksiniz. Ve şurada text browser'ın to plain text. Böylelikle bu veriyi, bu içeriği almış olacaksınız. Tabii şunu set H T M L olarak tekrar ayarlayalım. Hemen kontrol edin. Tıklıyorum. Load text dedim. Bakın burada aşağıya bakın. Bakın Hello Python. This is an example of Qtext Browser, Qt official website, one more text. Gördünüz mü? İçerik şurada. İçeriği to plain text ile alabilirsiniz. Bunu da size göstermiş olayım. Peki. Bunların her birini silelim artık. Bu örneğimiz tamamlandı. Peki başka ne yapabiliriz? Şunu hemen sileyim. Bakın Graphics View denilen bir özellik var. Graphics View ne işe yarıyor onu konuşalım. Aslında bu Qt'nin karmaşık grafik sahneleri içindir. Mesela items'lar, şekiller, resimler ile çalışmak için sunduğu güçlü bir bileşendir. Şimdi bu Q Graphics Scene ile birlikte kullanılır. Birazdan size göstereceğim. Sürükleyip bıraktım. İsmini isterseniz şuradan değiştirebilirsiniz. Ben Graphics View olarak bırakıyorum. Dokunmuyorum. File diyorum. Save as diyorum. Ve yine kaydedeceğim bunu. Eskisiyle değiştirmek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Şimdi kodlamaya başlayalım.
Şimdi bakın, scene, sahne adında bir variable oluşturdum. Dilediğinizi oluşturun. Ve burada bir tane sahne oluşturmak zorundayım. Çünkü bildiğiniz grafik, bu Graphics View tek parçayla çalışmaz. İlk önce bir sahnede olması lazım. Sahnenin içerisinde bir şeyler çizeceğiz. Sahneyi oluşturdum scene ile. Sonra gelip elips şeklini oluşturdum. Onu da QGraphics Ellipse Item ile oluşturuyorsunuz. sıfıra sıfır noktası. Burada genişlik ve yükseklik verin. Ben belki güzel değerler veremedim. Siz daha iyisini verin. Sorun değil. Sonra gelip bu oluşturduğum elips şeklini benim sahneme eklemem lazım. Bu yüzden scene add item function ile sahneme ekledim. Sonra bu sahnenin komplesini gelip Graphics View'e eklemem lazım. Bunu da set scene adındaki function ile yapacağım. Kontrol edin. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle büyüterek göstereyim size. Bakın, bir elips şeklini yakalayabildik mi emin değilim. Belki verdiğim değerler güzel değildir. Önemli değil. İsterseniz bir şöyle bir daire yapabiliyor muyuz? Onu da bir görün bununla. Evet, gördüğünüz üzere bununla bir daire de oluşturduk. Hemen şöyle gözlemleyin istiyorsanız. Bakın, bir daire oluşturmuş olduk. Tamam. İlla ki daire mi oluşturacağız? Hayır, elbette ki değil. Mesela bakın, siz bir tane siz burada bir tane dikdörtgen oluşturabilirsiniz. Bakın, burada yapacaklarınız var. Bakın, pixmap'ler de var. Bunlarla da çalışabilirsiniz. Her neyse, ben hemen QGraphics Rect Item diyeceğim. Rectangular'dan gelir aslında dikdörtgen oluşturmak için. Hemen şöyle dört yüze iki yüz diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgen çizdik veya kare çizmek istiyorsanız dört yüze dört yüz dersiniz. O zaman da bir kare çizmiş olursunuz. Tamamen size kalmış. Başka ne var? Line item da var aslında. Hemen şöyle line item'ı da göreyim, göstereyim size. Çizgi çizmek için kullanılır. Artık buradaki değerleri değiştirerek bir çizgi çizebilirsiniz. Bunu da sağlamış olduk. Peki, olay bu. Peki, bunun dışında ne yapabiliriz? Resim de ekleyebiliriz aslında. Bunu hemen şöyle düzelteyim. Bakın, şurada sahneye resim ekleyeceğim aslında. Şimdi ne yaptığımızı tekrardan açıklamaya çalışalım. Şimdi ilk önce bir sahneye ihtiyacım var. Sahnemi oluşturdum. Sonra geldim, resmimi çekmem lazım. Onun için bir pixmap variable oluşturdum ve QPixmap'i kullandım. Dedim ki files klasörüm içerisinde git albus nokta P N G adındaki resmi çek, getir. Sonra bu çektiğim resmi şöyle QGraphics Pixmap item'ın içerisine attım. Bu mecburi atmam gereken bir işlem. Çünkü Graphics View ile çalışıyorsam Graphics Pixmap Item ile çalışmak zorundayım. QPixmap ile resmi aldım. Onu götürüp QGraphics Pixmap Item ile buradaki sahnede kullanılabilir hale getirmem gerekiyor. Sonra onu sahneye ekledim. Bakın, Add Item function ile onu sahneye ekledim. Şurada. Sonra bu sahneyi komplesini alıp gördüğünüz gibi Graphics View bileşenime, widget'ıma eklemiş oldum. Kontrol edin.
Hemen şurayı büyüteyim. Şimdi bakın, scroll barları da benim için oluşturuyor bakın. Scroll bar. Resmin tamamını alam alamasam diye bakın yukarıdan aşağıya ve sağdan sola resmi şu şekilde scroll çubuklarıyla oynatabilirim veya şu şekilde resmi gösterebilirim size. Güzel. Demek ki bir resmi de ekleyebiliyormuşuz. Tamam. Graphics View'u da öğrenmiş oldunuz. Peki son olarak şunu da anlatayım. Bakın, ben buraları self yapmadım. Niçin self yapmadım dostlar? Çünkü bunu init function'ın içerisinde kullandığım için self yazmadım. Eğer ben buradaki variable'ları şurada başka bir tane metodun içerisinde, yani aynı class'ın içerisinde başka bir metodun içerisinde kullanıyor olsaydım, mesela şurada kullanıyor olsaydım scene, bakın bu scene'e nasıl ulaşacağım? Ve self diyerek ulaşacağım, değil mi? Self nokta diyeceğim. Sonra gelip şurada self diyeceğim. Ve böylelikle function'ımdan scene adındaki şuradaki, hemen şöyle göstereyim, variable'a ulaşacağım. Yani bu class'taki şuradaki self ile ben bunu tüm metotların ulaşılabileceği bir variable'a dönüyor. Ama bakın, gördüğünüz gibi bir metot kullanmadım. Sadece kendi içinde dönüyor. Sadece bu function içerisinde kullandığım için herhangi birine self demedim. Güzel. Ancak bakın, Graphics View'a self ile ulaştım. Niçin? Çünkü o gördüğünüz üzere QMain Window'un kendisinden aldığım bir widget. Güzel. Bunu da açıklamış olduk. Peki başka ne kaldı? Şunu da hemen bir sileyim. Burada size anlatmadığım sadece Progress Bar kaldı. Aslında OpenGL widget'ı da hemen şöyle göstereyim size. Bakın, bu nedir biliyor musunuz? üç D grafikler ve donanım donanım hızlandırmalı çizimler yapmak için kullanılan özel bir widget'tir. Bunu OpenGL bilgisine sahip olanlar kullanabilir. Bunu kullanmak için PyOpenGL modülünü kurmanız gerekir. Yani bakın, geleceksiniz. Şurada toggle butonu açtım. Pip install diyeceksiniz ve şunu kurmanız lazım. PyOpenGL. Yani OpenGL bilenler şunu tıklayacak, enter deyip kuracak. Ben de kuruluydu yanlış değilsem. Evet, ben de zaten kurulu olduğu için veriyor. İsterseniz şöyle göstereyim size. Bakın, pip list diyeyim. Evet, bakın bende kurulu. PyOpenGL. Güzel. Kurulu olduğuna göre şuradan nasıl çekeceksiniz onu da bir göstereyim. Mesela diyelim ki OpenGL ile ilgili basit bir işlem yapacaksınız. O zaman hemen gelip şöyle OpenGL'in alt modülü olan G L'i çekebilirsiniz mesela. Tamamen size kalmış. Import dersiniz. Tüm içerisindeki her şeyi çekip kullanabilirsiniz. Ne kadar class'ı varsa artık içerisinde. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki. Onu da göstermiş olayım. Çünkü bu OpenGL gerektiriyor. Python eğitim setiyle alakasız. Şimdi Progress Bar. Hemen Progress Bar'ı görelim. Buraya geliyorum. En alta iniyorum. Sıfırdan yüze tamam. Sıfırdan başlasın. Şu an yüzde yirmi dörtlük dilim. Ben sıfıra çekiyorum. Güzel. Hemen bir buton alayım. Tabii butonu almadan önce şöyle bir horizontal line, yatay bir hemen şöyle çizgi çekelim. Sonra bir buton alalım. Push button hemen alsın. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben dokunmayayım. Burada bir isim verelim.
Click diyelim. Zaten formumda font size on iki piksel. Tamam, güzel. Ne yapacağım ben? Her bu butona tıklandığımda yüzde on yüzde on progress barın çalışmasını sağlayalım. Böylelikle bir örnek vermiş olurum size. Hemen bir save as diyelim. Kaydet, yes. Şimdi ilk başlangıçta benim bir tane variable oluşturup bizim progress barımızın sıfırdan başladığını belirtmem lazım. Çünkü bir başlangıç değeri olmalı. Ben bunun için sıfır değerini seçtim. Siz dilediğiniz ismi verin. Şimdi progress barımıza gelip progress barımızı sıfırla başladığını, ilk değerinin bu olduğunu söylemeliyiz. Evet, geldim, dedim ki git tasarımdaki progress bar'a ulaş. Oradaki set value ayarla. Set ayarlamak, value değer. Değeri ayarla. Ne değeri? İlk değerini, başlangıç değerini ayarla. O yüzden sıfır olarak başlangıç değerini ayarlamış oldum. Elbette. Şimdi butona tıklandığında ne olsun? Bunun için bir tane function oluşturalım. Ne yaptığımızı anlatalım. Şimdi diyorum ki butona tıklandığında bağlan. Hangi kısma bağlan? Increase progress adındaki function'ıma bağlan. Buradaki function'ıma bağlandı. Buradaki function'ımda geldim. Progress eğer yüzden küçükse, yani şu değer yüzden küçükse benim için bunu onar onar arttır diyorum. Ve her arttırdığında progress barın set value ile değerini on arttır. Artık mesela on arttırdın yirmi oldu. on arttırdın otuz oldu. Artık buraya otuz yazacak. Yani progress barın yeni değeri otuz olmuş olacak. Daha sonra eğer diyorum ki yüze eşitse veya daha büyükse else bloğu çalışacak ve diyorum ki butonu inaktif yap. Bakın, set enabled adındaki function'ı false'a eşitleyerek siz artık butonu tıklanamaz hale getiriyorsunuz. Bunu da bu derste görmüş olduk. İyi oldu aslında. Bakın, tıklıyorum butona, yüzde on arttı. Tıklıyorum yüzde yirmi, tıklıyorum yüzde otuz, tıklıyorum yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış, tıklıyorum yüzde yetmiş, tıklıyorum yüzde seksen, tıklıyorum yüzde doksan, tıklıyorum yüzde yüz. Bakın tıklıyorum. Gördünüz mü? Buton artık inaktif. Çünkü bunu enabled yaptım. Burası yüzde yüz olduğu için. Yani herhangi bir şey, dosya, mosya vesaire bir şeyler yükleyeceğiniz zaman progress barı çalıştıracaksınız. Burada çok basit bir örnek verdim. Çok basit bir seviyede. Dosya yüklendikçe buradaki değeri arttıra arttıra yüze kadar götüreceksiniz ve kişi dosyanın yüklendiğini görmüş olacak ve benzeri işlemlerde kullanabilirsiniz. Peki, Qt Designer'da input widgets'ları, display widgets'ların hepsini gördük. Sadece containers'lar konusu kaldı. Şuradan toolbox, tab widget, stacked widget ve ne kaldı? M D I area ve dock widget kaldı. Bunları da önümüzdeki ders görüp artık buradaki hemen hemen her şeyi göstermiş oldum size. Ve ondan sonra da çoklu pencere nasıl yapılır onu gösteririm ben size. Ve yavaş yavaş eğitim setimizin sonuna gelmeye başladık. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.